Merhaba, bugün arkamda Britanya Kütüphanesi var. Dünyanın en büyük kütüphanesi. 1753 yılında İngiliz Müzesi kurulurken bu kütüphane de kurulmuş. Daha sonra müzeden ayrılarak bağımsız bir hale gelmiş. Neden dünyanın en büyük kütüphanesi? Çünkü 170 milyon eser var. Bu eserler içinde kitaplar, el yazmaları, ses kayıtları, dergiler, bunun gibi birçok ufak parça var. Bunun dışında 8 milyon parçacıktan oluşan bir pul koleksiyonuna sahip. Bence en özel durumlarından biri de Leonardo da Vinci'nin not defteri bu kütüphanede yer alıyor. Bugünkü kitabımız ise, bendeki baskısı bu. Çernişevski'nin Nasıl Yapmalı isimli kitabı. Bende iki cilt olarak yer alıyor. Bu roman 160 yıl önce yazılmış. Çernişevski'nin bu romanı yazdığı sıradaki hem Çernişevski'nin hem toplumun durumu şöyle. Yazıldığı yıl 1860'lar, 1850-60'ları anlatıyor zaten. O dönemde halk muhalefeti başlıyor iktidara karşı. Çernişevski de bu muhalefetin liderlerinden biri. Tabii ki her siyasi karakter gibi onun da başına çeşitli komplolarla tutuklamalar geliyor, hücreye hapsediliyor, 20 yıl kadar Sibirya'ya gönderiliyor, halkın önünde küçük düşürülmeye çalışılıyor. Ancak tüm bunlar olurken duruşuyla, yaptıklarıyla Çernişevski halkın önünde bir lider olmayı her zaman sürdürüyor. Kitabı da bu 2 senelik hücre hapsi sırasında küçükçük bir pencerenin altında, yıl sanıyorum 1862'nin aralığıyla 1863'ün Nisan ayı arasında 4 aylık bir sürede yazıyor bu kitabı. Kitap yayınlandığında büyük bir gürültü koparıyor. Bunun iki nedeni var. Birisi Çernişevski'nin kişiliği. Diğer neden ise o dönemdeki baskı nedeniyle aslında kitabın üst metni bir aşk hikayesi. Yani sayfalarca sanki bir aşk hikayesini okuyorsunuz. Bu nedenle birçok kişi böyle bir yazarın öyle bir dönemde aşk hikayesi yazmasını eleştiriyor. Ama asıl alt metinde sistem eleştirisi var çok ciddi biçimde. Ve Çernişevski topluma evlilik kurumu nasıl olmalı, ilişkiler nasıl olmalı, çocuk nasıl yetiştirilmeli, ticari bir işletme nasıl olmalı, para nasıl kazanılmalı, devlet nasıl olmalı, bir insan nasıl olmalı? Bunları anlatıyor kitap boyunca.
Burada beni en çok etkileyen şey kitapta Çernişevski'nin 160 yıl önce yazılmasına rağmen eril dili olmaması. Kitapta bir kadın destanı var. Siyasi bir kitap olmasına rağmen Vera Pavlovna karakteri burada ilk sayfalardan ortaya çıkıp sonlara kadar gidiyor. Müthiş bir karakter yaratmış Çernişevski. Küçük bir burjuva ailesinden olan bir genç kızken aşkını savunup sevdiği adamla birlikte bir aile kuruyor. Daha sonra başka birisiyle birlikte oluyor. Bir ticari işletme kuruyor. Toplumda örnek bir kadın rolüne soyunuyor. Ve aşama aşama bu iki cilt boyunca Vera Pavlovna karakterinin nasıl bir bağımsız kadın olduğunun hikayesini görüyoruz. Burada Vera Pavlovna ve diğer karakterler konuşturulurken bağımsızlık ve özgürlük kavramları üzerinde çok duruluyor. Örneğin kadının eşitliğiyle ilgili olarak kadının aşkında kazandığında, istediği kişiyle birlikte olduğunda ve istediği ilişkiyi kurduğunda özgür ve bağımsız olduğu, ya böyle bu şekilde özgür ve bağımsız olunamaz diyor. Her alanda, iş hayatında, toplumun her yerinde özgür ve bağımsız olmadığımız sürece gerçek bir bağımsızlıktan söz edilemez diyor. Tabii ki bu sadece kadınlar için değil, tüm herkes için geçerli. Çernişevski bu sistemi kurarken kafasındaki sistemi ütopik bir sistem değil bu. Çünkü kitap boyunca kurulacak bu sistemin de zayıflıklarından bahsediyor. Ve diyor ki insanın doğası öyle çok da güvenilir bir doğa değil. Hataları olabilir. Ama bu hataları da aşabilir insan belirli bir duruş sergilerse. Kitabın sonuna doğru bir yazı var kitapla ilgili. Burada çok güzel bir tespitte bulunulmuş. Ben de buna katılıyorum. Aslında yeni insan anlatılıyor. Yeni insan derken bu tam bağımsız ve özgür birey ve toplumu yaratan insanın nasıl olması gerektiği. Ve kitabı okurken asıl acı olan şey şu ki bugün baktığımızda bir Vera Pavlovna karakteri gibi kadını göremiyoruz artık toplumumuzda. Yani o kadar eşitlikçi, bağımsız ve özgür bir kadın yok. Bizim ilişkilerimiz şu anda çok daha bağımlı. Sistem, reklamlar, çeşit çeşit öğretiler, kişisel gelişim uzmanları, bunlar bizi yönetiyor sanki. Sahip olduklarımız.
Çernişevski burada diyor ki tam bağımsızlık ve özgürlüğü kazanamadığımız sürece gerçek bir devrimden asla söz edemeyeceğiz. Dolayısıyla bu kitabı okuyarak bugünümüzün eleştirisini yapıp nasıl bir yöne gidebileceğimiz konusunda bize bir yol gösterici olabilir diye düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ne kitapsız, ne kedisiz, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.